Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ev yapımı mis gibi doğal tereyağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve bunun için ihtiyacımız olan şey tabii ki de süt kaymağı. Ben tarttım kaymağımı ne kadar tereyağı çıkacak diye. Kaymağımızı uygun bir kaba alıyoruz. Mikserle iyice çırpıyoruz. Öncelikle birazcık kabaracak, sonra kesilir gibi olacak. Öyle olunca üzerine bir çay bardağı ılık su ilave ettim ve tekrardan mikserle çırpmaya devam ettim. Gördüğünüz kıvama geldiğinde gördüğünüz gibi tereyağlar ayrıldı. Süzeceğim. Evet, şimdi tereyağımı tekrardan kabıma alıyorum ve şimdi üzerine buz gibi dondurucudan çıkardığım suyla yıkayacağım. Şu an suyun rengini görüyorsunuz. İyice yıkıyoruz tereyağımızı buz gibi suyla. Tekrardan süzüp yine buz gibi suyla yıkamaya devam edeceğim. Suyumun rengi açılana kadar bu işlemi devam edeceğim. Evet, son bir kez daha yıkayacağım. Ve sonrasında tekrardan tartacağım, bakalım ne kadar tereyağı çıktı. 657 gram, yani 660 gram diyelim buna. Kaymaktan bakalım ne kadar tereyağı çıktı.
Evet, 312 gram, yani yarı yarıya hemen hemen tereyağım olmuş oldu. Sadece süt kaymağına ihtiyacınız var ve o 657 gram kaymağı da ben 10 litre sütten elde ettim. Bir videomun da sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yararlı olmuştur sizin için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.